Uzayda canlılar var mı? Varsa bizden haberleri var mı?
Ah severim ben senin o güzel yüzünü, güzelliğini. Sesin de çok güzel, kendin de çok güzelsin. Allah seni nuruyla sarsın, cennetiyle ödüllendirsin. Seni sağlık sıhhat içinde yaşatsın. Cennet arkadaşı olarak şahanesin. İnşallah beraber oluruz. Ee, canımın içi aslında var ama insanlar çok panik oluyor şeylerden. Yani tabii ki onlar da Allah'ın kontrolünde, yani bu gelen yani uzay cisimleri falan e bir şey işte, daha adam yani var mı yok mu denecek gibi değil ki, varlar yani belli. Ama onlar da belli ki bir ümmet, Allah'ın kontrolündeler. Yani insanlar rahatsız etmemeye özen gösteren bir yapı var. Yani bağımsız değiller. Şimdi en büyük hata burada oluyor. Bağımsız bir güç zannediyorlar. Allah'tan bağımsız. Yani biz Müslümanız. Burada kendi Allah'ımız var. Ama onların Allah'ı yok ve Allah'ın üstünde zannediyorlar onu. Ha biz burada hani böyle gariban bir şekilde yaşıyoruz. Kendimizin bir dinimiz var. Bize ait de bir Allah var. Ama bu bölgeyi ilgilendiriyor zannediyorlar. Allah bütün kainatın hakimi. Bütün boyutların hakimi. Dolayısıyla tabii onları yaratan da Allah. Ee, tabii ki uçan daireler falan doğru yani var. Ama mahiyetini bilmiyoruz. Nasıl yaşadıklarını bilmiyoruz. Onların bir ümmet olduğu açık görülüyor. Ama bunlara çok açıklamakta insanları bazen tedirgin edebiliyor. Onun için ben bunları geçiştirmeye yanlısıyım. Ama sarih net delil var tabii yani. Bir tane değil, iki tane, on tane. Hadi bir kişi yalan söyler. İki, on, binlerce delil var. Hatta on binlerce delil var. E o yüzden inkar mümkün değil. Var böyle bir şey. Ama nerede konaklıyor, ne yapıyor, nasıl bir hayattır bilinmiyor. Ve insanları da rahatsız etmeye niyetleri yok bunların. Konu bu.